Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi, gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içerde, dalların başı yukarıda, İnsanların aklı başında. Beş parmak yerli yerinde. Baş, işaret, orta, yüzük ve serçe. Diyelim ki kalksa da serçe orta parmağa doğru yürüse. Ne haddine, ne haddine. Yahut akasyanın biri başını toprağa daldırdığı gibi bir gezintiye çıksa. Merhaba kestane, merhaba çam. Kimsin, nesin, nerelisin derken laf açılır mı bizim akasyanın kökünden? Bir uğultudur başlar rüzgarda. Kökü dışarıda, kökü dışarıda. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi, gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içerde, dalların başı yukarıda, İnsanların aklı başında. Altta ölüler, üstte diriler. Gel keyfim gel. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi, gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride, dalların başı yukarıda, İnsanların aklı başında. Beş parmak yerli yerinde. Baş, işaret, orta, yüzük ve serçe. Diyelim ki kalksa da serçe orta parmağa doğru yürüse. Ne haddine, ne haddine. Yahut akasyanın biri başını toprağa daldırdığı gibi bir gezintiye çıksa. Merhaba kestane, merhaba çam. Kimsin, nesin, nerelisin derken laf açılır mı bizim akasyanın kökünden? Bir uğultudur başlar rüzgarda. Kökü dışarıda, kökü dışarıda. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi, gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride, dalların başı yukarıda, İnsanların aklı başında. Altta ölüler, üstte diriler. Gel keyfim gel.